Sen bana bize anlatma dedin ey can. Nasıl yaparım? Nasıl ederim? Koca okyanusu bir zavallı bardağa nasıl sığdırırım? Beni ısıtan, ışıtan güneşimi dürüp de bir cam parçasına nasıl yansıtırım? Dünyanın bütün yeşil çimenlerini bir araya getirsem, gözlerinin tonunu nasıl yakalarım? Yüreğimin yanışını hissetmez bir kağıda nasıl dökerim? Gözlerinin ferine dokundurmadan gözlerimi, yaşları akıtmadan usul usul dilimin mührünü nasıl çözerim? Senin bendeki anlamını kuru bir kalem parçasına nasıl emanet ederim? Sadece Züleyha mı aşık olmuş Yusuf'una? Gönlümü gördüğümde buna nasıl inanırım? Ya burnumun kemiğini sızlatan Yakup misali hasreti sırtlanabilecek sözcüğü nasıl bulurum? Sensizliğime dayanan biricik sabır taşımın yerine gururlu elması, gösterişli zümrütü, kıymetli altını koyamayacağımı nasıl anlatırım? Seni gördüğümde kuru toprağıma rahmet olan yağmurun kokusunu, Gülizar'ın en nadide gülünün kokusuna değişmeyeceğimi nasıl dile getiririm? Ayrı düştüğümden beri bülbülümden, bütün kuşların şarkılarına kulağımı tıkadığımdan nasıl dem vururum? Bir damladan yaratılmışların zulmünden ötürü seni bağrıma basmaya olan özlemimi nasıl yazarım? Ufak tefek bir şeyler yazarım elbet. Ama bu sana da seni sevmelerime de haksızlık olmaz mı ey can? Aşkı anlatmaya çalışmak, bu kifayetsizlik aşka haksızlık değil mi ey can? Mecnun'a niye aklını yitirdin? Ferhat'a niye dağları deldin? Kerem'e niye yanıp kül oldun deyip sual etmek onların var olma sebeplerine hakaret olmaz mı aşığı, aşkı incitmez mi ey can? Yalnızca şunları derim, demeyi kendime bir borç bilirim. Benim için aşk bir deli divanelik, kendini bilmezlik hali değildir. Aşk sımsıcak bir merhamet ve cömertlik, kalbi selim, aklı selim bir muhatap. Onun sevgisine ve ilgisine mazhariyet demektir. Benim için aşk şiddet değil, sükûnettir. Aşırılıktan uzak olmak, kararında kalmak demektir.
Benim için aşk, ben demeyi, beni düşünmeyi, beni kayırmayı bırakıp bizi yüceltmektir. Benim için aşk varoluştur, diriliştir, uyanmaktır, farkına varmaktır. Gaflet perdelerini boydan boya yırtıp özünü, aslını ve de dengini bulmaktır. Benim için aşk beklemek, özlemek, aramak, sormak, çağırmak, dilemek. Hasıl olunca da şükretmek, kadrini bilmek, kıymet vermek, candan aziz tutmak demektir. Benim için aşk, biri bulmak, biri sevmek, kalbini ona tahsis etmek, kalbinde onu rahat ettirmek, sıcak tutmak, hiç üşütmemek demektir. Ben aşktan, sevdadan, merhametten, ilgiden yana nasibimi aldım ey can. Var olasın, şükür olsun. Aşkı verene de, sevene de, sevdirene de.